Türkiye Alzheimer Derneği Denizli Şubesi tarafından yürütülen Kadın Eli Değerse projesi kapsamında Alzheimer ve demans hastalarına bakım veren kadınlara yönelik düzenlenen hibrit eğitim ve sertifika programı başarıyla tamamlandı. Pamukkale Üniversitesi akademisyenleri, kamu kurumları ve sivil toplum kuruluşlarının işbirliğiyle gerçekleştirilen programda katılımcılar hem teorik hem de uygulamalı eğitim aldı. Sertifika törenine katılan yerel yöneticiler ve kurum temsilcileri, Alzheimer alanında yapılan çalışmaların önemine vurgu yaparak projeye desteklerini dile getirdi. Proje, bakım verenlerin bilinçlenmesi, kadın istihdamının desteklenmesi ve toplumsal farkındalığın artırılması açısından Denizli'de örnek bir sosyal sorumluluk çalışması olarak değerlendirildi.
Merhaba başkanım. Ee, sizi tanıyabilir miyiz öncelikle?
Evet, merhabalar efendim. İsmim Hülya Hatice Er Yılmaz. Türkiye Alzheimer Derneği Denizli Şubesi ve aynı zamanda Aktif Yaşam Kültür ve Sanat Derneği e, Başkanıyım. E, elimizden geldiği kadar e, özellikle Alzheimer demans alanında ve aktif yaş alma alanında toplumu bilinçlendirmek, e, onlara yol arkadaşı olmak ve onlara destek olmak amaçlı e, bu derneklerde gönüllü olarak hizmet vermekteyiz.
Çok güzel. Ee, kaç kişiye sertifika dağıtılacak bugün başkanım?
E, bu sert, e, bu eğitim programımız bizim e, online ve yüz yüze bir eğitim programıydı. E, online olarak katılım sağlayanlara da tamamlayanlara da e, sertifikalar verildi. E, bu program bizim Türkiye Alzheimer Derneği Genel Merkezimiz tarafından aslında e, düzenlenmiş olan bir e, online eğitimdi. Biz bu eğitime Türkiye e, Denizli'de ilk olarak E, hibrite çevirdik ve her hafta e, uygulanmış olan online dersin yüz yüze uygulamalı derslerini verdik. E, burada da çok değerli akademisyenlerimiz, hocalarımız, alanında uzman hekimlerimiz bize destek sağladılar. Pamukkale Üniversitesi hocalarımız, Devlet Hastanesi'nden e, hocalarımız e, bu alanda bize destek verdiler. Kurumlarla işbirliği yaptık. Kızılay Derneği'nin olsun, diğer kurumlarımızın, derneklerimizin de çok katkıları oldu. kırk kişi bu eğitime online olarak katılanlar, kırk kişi online sertifikalarını aldılar. Biz, bizim de yüz yüze eğitim şartımız vardı ve bu yüz yüze eğitimin sonunda da yüz yüze bir sınav şartımız vardı. Buradan da toplamında yirmi bir kişi, bu kırk kişiden yirmi bir kişi katılım sağladı. Barajı geçerek on altısı bu sınavdan sertifikalarını alacak ama beş kişi de düzenli bir şekilde eğitimlere katıldıkları için de onların da bir katılım belgesi takdim edeceğiz. E, tamamıyla aslında Evde bakım yükü taşıyan hasta yakınlarına yönelik biz bu eğitimi başlatmıştık. E, sonrasında aslında sadece bakım yükü taşıyan e, hasta yakınları değil, e, bu süreçte evde e, bakım yüküne destek olmaya çalışan kadın istihdamındaki bayanlarımıza da yönelik bunu biraz genişlettik. Ve bu anlamda aslında katılımcılarımız tamamıyla kadın oldu ve kadın istihdamına, onları bilinçlendirmek, bu alanda e, özellikle demans ve Alzheimer alanındaki bakım verenlerin yükünün e, işte klinik psikologlar tarafından da desteklendi. Çünkü bu süreç gerçekten çok yıpratıcı bir süreç. Bu süreçte bakım yükünü taşıyanların da e, aslında destek alması gerektiğinin ne kadar önemli olduğunu da vurgulamaya çalıştık.
İsmim Füsun Kocaman. Ben Türkiye Alzheimer Derneği Denizli Şubesi ile uzun zamandır işbirliği içerisinde çalışıyorum. Daha önce de Türkiye Alzheimer Derneği Genel Merkezi'nde görev almıştım. Dolayısıyla derneğin ve hastalıkla ilgili genel çalışmalar hakkında epeyce bir birikimim var. Denizli Şubesi ile de uzun zamandır Denizli halkını hastalarına daha iyi bakabilecek, Denizli'deki hastaların da daha kaliteli, daha bilinçli bakım görebilecekleri bir eğitim hazırlamak için çalışmalarımız vardı. Bunu en son geçtiğimiz sene Şubat-Mart aylarında ön çalışmalarını Pamukkale Üniversitesi akademisyenleriyle beraber işbirliği içerisinde ön çalışmayı hazırladık. Bu eğitim aslında toplamda üç ay süren bir eğitim ama arkasında üç yüz altı saatlik bir online eğitim var, çevrim içi. E, genellikle hasta bakım verenler ya yakınlarına baktıkları için ya da bir hastaya baktıkları için günlük e, sabah dokuz akşam beş e, eğitimlere katılamıyorlar. Dolayısıyla onların daha esnek e, olarak kendilerinin hastası uyuduğu herhangi bir saatte veyahut da kendileri işten geldikten sonra çocuklarına yemek yedirdikten sonra herhangi bir zamanda çalışabilecekleri bir online eğitim olsun istemiştik. Onu hazırladık.
Tanıyabilir miyim?
İsmim Baran Koçak. Denizli Çalışma İş Kurumu İl Müdürlüğü'nde iş ve meslek danışmanı olarak çalışıyorum. Amacımız istihdam tabii İşkur olarak. Benim bugün burada asıl olma amacım da İşkur'un hizmetlerinden buradan sertifika alıp mezun olan arkadaşlara e, iş bulma süreçlerinde nasıl faydamız dokunabilir? Onlarla ilgili küçük bir bilgilendirme yapacağım. E, İşkur'un e, sadece iş bulma hizmetleri yok, meslek edindirme kurslarımız da var. Bunlardan birazcık bahsedeceğim. Evet. E, kısa süreli iş arama sürecinde olan, Kişilerle ilgili bir iki tane kursumuz var, onlardan bahsedeceğim. Ama asıl burada olma amacım da iş arama sürecinden uzak kalan, motivasyon eksikliği olan kişilere e, iş kulübü hizmetlerinden bahsedeceğim. Yaklaşık bizim üç ile beş gün arasında süren e, iş arama becerilerinin geliştirilmesine yönelik eğitimlerimiz var. Bunlar birebir yüz yüze simülasyonlar halinde yaptığımız eğitimler. Arkadaşlarımı kuruma davet edeceğim.
Ahmet Ozan, Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü'nde Yaş Hizmetleri Biriminde görev yapıyorum. Buraya Yaşlı Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü'nün, bakanlığın yaşlılara yönelik hizmetleriyle ilgili bilgilendirme için geldim. Kısaca da bilgi verebilirim. Bakanlığımızın bir, bu yönde hizmetleri huzur evleri, huzur evlerinde huzur evleri yaşlı bakım ve rehabilitasyon merkezleri hizmet veriyor. Huzur evlerini ikiye ayırıyoruz. Bir huzur evi, yaşlı bakım rehabilitasyon ise e, ikinci bölümü. Huzur evleri dinç olan altmış yaş, altmış yaş üzeri yaşların kaldığı kuruluşlar. Rehabilitasyon dediğimiz kısım ise temel ihtiyaçlarını yerine getiremeyen, e, Alzheimer, demans, işte felç geçiren veya yaşlılığa bağlı hastalıklar nedeniyle kendi temel ihtiyaçlarını karşılayamayanların kaldığı yerler. Bir de özel huzur evleri var. Özel huzur evleri de elli beş yaş üzeri hizmet veriyor. Bizden ruhsatlı. Onu da yine iki bölüme ayırıyoruz. Huzur evi ve yaşlı bakım diye. Huzur evleri daha söylediğim gibi işte dinç, yaşlı, temel ihtiyaçlarını kendi başına karşılayabilen kişilerin kendi ücretini ödeyerek kaldıkları yerler.
Ee, bugün buraya Alzheimer Derneği'nin düzenlemiş olduğu etkinliğe katıldık. Ee, unutanları unutmayalım gibi güzel bir sosyal projeleri var. Ee, ben gerçekten her zaman hayran olduğum, başta e, dernek başkanımız Hülya Eryılmaz ve ekibine e, çok çok teşekkür ederim. Malum bu tür etkinlikler gönüllülük esası var. Ee, gerçekten çok faydalı. Ee, ben kendilerine her zaman e, Babadağ olarak, Babadağ Belediye Başkanı olarak ve şahsım olarak her zaman yanlarında olmaya gayret ediyorum.
Teşekkür ederim. Ee, Türkiye Alzheimer Derneği Denizli Şubesi'nin Kadın Eli Değerse projesi kapsamında yapılan sertifika programındayız. Ee, Alzheimer Derneğimiz Denizli'mizde çok güzel hizmetler yapmakta. Sürekli unutkanlıkla alakalı, e, Alzheimer hastalığıyla alakalı e, yaşlılarımıza bilgilendirme, eğitim, programlar, etkinlikler düzenlemekte. Biz de bu konuda kendilerine sürekli destek olmaktayız. Beraber çalışmaktayız.
Ahmet Başkanım.
Evet, Alzheimer Derneği ile belediye başkanlığımız döneminde de güzel işlere imza atmıştık. Beraber çalışmıştık. Evet. Paydaşlık yapmıştık, ortaklık yapmıştık. Ee, şimdi tabii görüyorum bugün Alzheimer Derneği e, çeşitli kurslar vesilesiyle kursiyerlere bir sertifika e, programı düzenlemişler. Ben öncelikle başkanımıza ve yönetim kurulu üyelerine çok teşekkür ediyorum. Tabii çağın önemli e, rahatsızlıklarından birisi Alzheimer. E, bu e, ve gitgide de e, sayısal olarak, yoğunluk olarak da artan e, bir rahatsızlık ama tabii bununla da e, etkinlik anlamında uğraşmak, e, bu işi bu biraz daha uzak tutmak, zamana yaymak, etkilerini azaltmak e, Alzheimer Derneğimizin uzun zamandan beri hedefleri arasında. Bu çerçevede güzel çalışmalara e, imza attılar. Tabii eğitim ve kurs bu işler için son derece kıymetli e, etkinlikler. Bir meşgale, e, meşgalesiz bu işler olmuyor açıkçası. Meşgale olduğu zaman Alzheimer'la ilgili ilerlemeler en azından e, dur, durdurulabiliyor.
Evet.
Geçmişe dönük bazı şeyler daha iyi hatırlanabiliyor. O anlamda bu kurslar e, ve eğitimler e, son derece kıymetli. Ben başkanımızı ve yönetim kurulu üyelerimizi tebrik ediyorum.
Bugün burada yalnızca bir eğitim programının kapanışında değil, insana, emeğe ve toplumsal sorumluluğa dayalı çok kıymetli bir yolculuğun önemli bir durağında bir araya gelmiş bulunuyoruz. Türkiye Alzheimer Derneği olarak temel amacımız Alzheimer ve diğer demans türleriyle yaşayan bireylerin yaşam kalitesini arttırmak. Amaç doğrultusunda yalnızca hastalara değil, bakım verenlere, ailelere ve kadınlara ve yerel topluma dokunan